otuz ikinci Bölüm Tehlikeli Sözler. Lord Barthanes'in malikanesini gece, gecenin içinde dev bir kurbağa gibi çömelmiş, bütün surları ve ek, ek binalarıyla birlikte kale kadar geniş bir alanı kaplıyordu. Ancak bir kale değildi. Dört bir yanındaki uzun, aydınlık pencerelerinden müzik ve kahkaha sesleri duyuluyordu. Yine de Rand, kulelerin tepesinde ve çatıda yürüyen muhafızları gördü ve pencerelerin hiçbiri yere yakın değildi. Kızının sırtından inip ceketini düzeltti. Kılıcının kemerini ayarladı. Diğerleri de etrafında malikanenin geniş, bol kabartmalı kapılarına çıkan beyaz taş basamaklarının dibinde atlarından indiler. Uno'nun komutasındaki Şinarlılar bir refakatçi birliği oluşturmuştu. Tek gözlü adam askerlerini alıp diğer refakatçilerin yanında bira ikram edilen ve bütün bir sığırın büyük bir ateşin üzerinde şişe geçirilmiş kızartıldığı yere götürmeden önce Ingtar'la birlikte hafifçe kafa salladılar. Geriye kalan on Şinarlı Perrin'le birlikte arkada bırakılmıştı. Verin hepsinin orada bulunmalarının bir amacı olması gerektiğini söylemişti. Ve o gece Perrin'in bir amacı yoktu. <clears throat> Karihenlilerin gözlerinde saygın olmak için bir refakatçi birliği gerekliydi. Ama on kişiden fazlası şüpheli görünürdü. Rand'ın orada bulunmasının nedeni davetiyeyi almasıydı. Ingtar, ünvanının prestijiyle katkıda bulunmak için gelmişti. Loial'in orada olmasının nedeni de Ogier'lerin Karihen asil sınıfının üst kademelerinde aranan bir ırk olmasıydı. Hurin, Ingtar'ın uşağı rolündeydi. Asıl amacı becerebilirse karanlık dostları ile Trollocs'ların kokusunu almaktı. Valyria borusu onlardan pek uzak olmasa gerekti. Mat, hançeri yakında olduğu zaman hissedebildiğinden, hala bu yüzden homurdanmasına rağmen Rand'ın uşağı rolündeydi. Hurin başarısız olursa belki karanlık dostlarını o, o bulabilirdi. Rand, Verin'e kendisinin hangi nedenle orada olduğunu sorduğunda kadın yalnızca gülümseyip başınızı belaya girmesini önlemek için demişti. Merdivenlere çıkarken Mat, neden uşak olmam gerekiyormuş hala anlamadım dedi. O ile Hurin diğerlerinin gerisinden geliyorlardı. Kahrolayım, Rand Lord olabiliyorsa ben de süslü bir ceket giyebilirim. Sessiz ol Mat diye araya girdi Ingtar. Eğer bizi ele vermek istemiyorsan, göğüslerinde Domardant hanedanının ağaç ve tacını taşıyan on iki muhafızın ve onlarla aynı sayıda kolunda ağaç ve taç armasını taşıyan koyu yeşil uşak elbiseleri giymiş adamın beklediği kapılara yaklaşıyorlardı.
Rand derin bir nefes alarak davetiyeyi uzattı. "Ben Altor Hanedanı'ndan Rand al'Thor," dedi bir an önce bitsin diye aceleyle. "Bunlar da konuklarım, kahverengi acaktan Verin Aes Sedai, Şinarlı Shinova Hanedanı'ndan Lord Ingtar, Shagintay yurdundan Halanoğlu Arentoğlu Loial." Loial yurdunu işe karıştırmamalarını istemiş ama Verin ellerinden geldiğince resmi olmaları gerektiğini ısrar etmişti. Üstünkörü bir selamlama davete, uz davete uzanan hizmetkar duyduğu her isimle birlikte hafifçe irkildi. Verin'inkini duyduğunda gözleri yuvalarından fırladı. Boğuk bir sesle "Damodert hanedanına hoş geldiniz lordlarım. Hoş geldiniz Aes Sedai. Hoş geldin dost Ogier." Diğer hizmetkarlarla kapıları ardına kadar açmalarına işaret etti. Ve Rand ile diğerleri eğilerek kapıdan geçtikten sonra davetiyeyi aceleyle diğer bir üniformalı adama verip adamın kulağına bir şeyler fısıldadı. Bu adamın göğsüne koca bir ağaç ve taş arması, taç arması işlenmişti. "Aes Sedai," dedi her bir sırayla uzun asasını kullanıp, neredeyse başı dizlerine değecek kadar eğilerek, "Lordlarım, dost Ogier, benim ismim Aşin. Lütfen beni izleyin." Dıştaki salonda yalnızca hizmetkarlar vardı ama Aşin onları soylularla dolu, bir ucunda jonglörün, diğer ucunda da akrobatların gösteri yapmakta olduğu bir salona götürdü. Başka yerlerden gelen insan ve müzik sesleri yegane konukların ya da yegane eğlencenin onlar olmadığını gösteriyordu. Asiller ikili, üçlü ve dörtlü, bazen de erkek kadın karışık gruplar halinde kimse konuştuklarını duymasın diye her zaman arada boşluk bırakmaya özen göstererek duruyorlardı. Konukların üzerinde her birinin göğsünde en azından göğsünün yarısına kadar, bazılarında da bele kadar inen parlak çizgiler olan koyu renkli kariyen giysileri vardı. Kadınların saçları hepsi birden farklı, bukleli, yüksek topuzlar halinde toplanmıştı. Ve koyu renkli etekleri o kadar genişti ki malikanedekilerden daha dar olan herhangi bir kapıdan geçmek için yan dönmek zorunda kalırlardı. Adamların hiçbirinin başı askerlerinki gibi tıraşlı değildi. Hepsi de uzun saçlarının üzerine koyu renkli kadifeden şapkalar takmıştı. Şapkaların bazıları çan şeklinde, diğerleri de düzgündü ve kadınlarda olduğu gibi koyu renkli fil dişine benzeyen dantel fırfırları ellerinde neredeyse tamamen gizliyordu. Aşin asasını yere vurdu ve Verin'i en başta olmak üzere onları yüksek sesle ilan etti. Herkesin gözü üzerinde toplandı. Verin'in üzerinde asmalarla işli kahverengi saçaklı şalı vardı.
Bir Aes Sedai'nin ilan edilişi lordlar ve leydiler arasında bir mırıltı dolaşmasına ve onu izleyen kimse kalmamış olsa da jonglörün halkalarından birinin düşürmesine neden oldu. Ashin adını söylemeden önce bile Loial neredeyse Verin kadar çok kişinin bakışlarının üzerine çekti. Yaka ve kollarındaki gümüş işlemelere rağmen Rand'ın ceketinin siyah rengi Karihen'in yanında neredeyse sade görünmesine neden oluyordu. Ve pek çok kişi Ingtar ile ikisinin kılıçlarına dönüp bakıyordu. Lordların hiçbiri silahlı görünmüyordu. Rand en azından bir kez balıkçıl nişanlı kılıç sözlerini duydu. Ona atılan bakışlardan bazıları kaş çatışa benziyordu. Bunların davetiyelerini yakarak hakaret ettiği adamlardan geldiğinden kuşkulanıyordu. İnce yapılı, yakışıklı bir adam onlara doğru yaklaştı. Kırlaşan uzun saçları vardı. Ve gri ceketin üzerinde çok renkli çizgiler boynundan neredeyse ceketin dizlerine, dizlerinin hemen üzerindeki eteğine kadar iniyordu. Bir Karihenli'ye göre olağanüstü derecede uzun boyluydu. Rand'dan en fazla yarım kafa boyu kadar kısaydı. Ve çenesini havaya kaldırarak herkese adeta tepeden bakarmış gibi durduğundan daha da uzun görünüyordu. Gözleri siyah çakıl taşlarıydı. Ancak Verin'e ihtiyatla bakıyordu. Huzur beni sizin varlığınızla onurlandırdı Aes Sedai. Barthanes Damordade'in sesi tok ve kendinden emindi. Bakışları diğerlerini taradı. Bu kadar çok seçkin konukları beklemiyordum. Lord Ingtar, Dost Ogier. Her birine en çok başını hafifçe eğerek selam vermişti. Barthanes tam olarak ne kadar güçlü olduğunu biliyordu. Ve siz, genç lordum Rand, şehirde ve hanedanlarda epey heyecan uyandırdınız. Belki bu gece konuşma fırsatını buluruz. Ses tonunda asla fırsat bul- bulamasa da bunun eksikliğini hissetmeyeceğini, hiçbir şekilde heyecanlanmadığını söylüyordu. Ama gözleri bir an Ingtar ile Loial'e ve Verin'e kaydı. Hoş geldiniz. Yüzüklerle dolu, dantellerle gömülmüş, ellerinden birini koluna koyan güzel bir kadının onu oradan götürmesine göz yumdu. Ama uzaklaşırken gözleri Rand'a takıldı. Sohbetin uğultusu tekrar başladı ve jonglör halkalarının, halkalarını neredeyse işli alçı tavana ulaşan en az dört kulaç uzunluğunda dar bir çember halinde çevirmeye döndü. Akrobatlar hiç durmamıştı. Bir kadın yurttaşlardan birinin birleştirdiği ellerine basarak havaya sıçradı. Havada dönerken yağlı teni, yağlı teni yüz lambanın ışığında parlıyordu ve başka bir adamın omuzlarında duran bir adamın omuzlarına indi. Aşağıdaki adam onu havaya uzattığı kollarıyla havaya kaldırırken adam da kadını aynı şekilde kaldırdı ve kadın alkış beklermiş gibi kollarını yana açtı. Karihenlerden hiçbiri fark etmiş gibi görünmüyordu.
Verin ile Ingtar kalabalığın içine süzüldüler. Şinarlı birkaç temkinli bakış üzerine toplandı. Bazıları Aes Sedai'ye fal taşı gibi açılmış gözlerle, diğerleri bir kol uzunluğunda kuduz bir kurtla karşılaşmalarını endişeli kaş çatışlarıyla bakıyordu. İkinci türden bakışlar kadınlardan çok erkeklerden geliyordu ve kadınlardan bazıları onunla konuştu. Rand, Mat ile Hurin'in çoktan konuklarla birlikte gelen tüm uşakların haber gönderilerine kadar bekleyeceği mutfağa doğru kaybolduklarını fark etti. Oradan gizlice kaçarken pek zorluk çekmemelerini ümit ediyordu. Loial sadece onun kulağına fısıldamak için eğildi. Rand, yakınlarda bir yol kapısı var. Bunu hissedebiliyorum. Rand usulca burasının bir Ogier korusu olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun, dedi ve Ogier başıyla evet dedi. Sofu yurdunun ağaçları dikildiğinde tekrar bulunmamıştı. Al Cairhienin'in inşasına yardım eden Ogierler de onlara yurdu hatırlatmak için bir koruya ihtiyaç duymazlardı. Daha önce Cairhien'e geldiğimde bütün buralar ormandı ve krala aitti. Muhtemelen Barthanes bir entrika çevirip onun elinden almıştır. Rand odaya tedirginlikle göz gezdirdi. Herkes hala konuşuyordu. Ama onunla Ogier'i izleyenler birkaç kişiden fazlaydı. Ingtar'ı göremedi. Verin kadınlardan bir düğüm ortasında duruyordu. Keşke bir arada durabilseydik. Verin öyle olmaması gerektiğini söylüyor Rand. Bunun hepsini şüphelendirip kızdıracağını, kendimizi uzak tuttuğumuz düşünmelerine, düşünmelerine neden olacağını söylüyor. Mat ile Hurin bulacakları şeyi bulana kadar şüpheleri üzerimizden uzak tutmamız gerek. Ben de senin gibi onun ne olduğunu duydum, Loial. Ama ben yine de diyorum ki Barthanes bir karanlık dostu ise neden burada olduğunu biliyor olması gerekir. Tek başımıza uzaklaşmak, kafaya bir darbe yemek için aranmak demektir. Verin bizden yararlanıp yararlanamayacağını öğrenene kadar bir şey yapmayacağını düşünüyor. Bize söylediğini yap, Rand. Aes Sedai'ler işlerini bilir. Loial kalabalığa karışarak on adım atmadan etrafına lordlarla leylilerden oluşan bir çember topladı. Artık yalnız olduğuna göre, yalnız olduğunu gören diğerleri Rand'a doğru yürümeye başladılar. Ama o ters yöne dönüp aceleyle uzaklaştı. Aes Sedai'ler işlerini biliyor olabilir ama keşke ben bilseydim. Bundan hoşlanmıyorum. Işık adına keşke doğruyu söyleyip söylemediğini bilseydim. Aes Sedai'ler asla yalan söylemez. Ama duyduğun gerçek, olduğunu sandığın gerçek olmayabilir. Asillerle, konuş, asillerle konuşmaktan kaçınmak için hareket etmeye devam etti. Tümü de lordlar ve lady'lerle dolu, hepsinde de birbirlerini gösteri yaptığı bir sürü oda vardı.
Pelerinleri içinde üç farklı aşık, daha fazla jonglör ve akrobat, akrobat ile flüt, kanun, santur, kopuzun yanında beş farklı türde keman, altı çeşit düz, kıvrık veya bükümlü boru ile büyük davul ile timbal arasında değişen on cins davul çalan müzisyen, müzisyenler, kıvrık borular çalanların bazıları ikinci kez dönüp baktı ama çalgıların hepsi düz pirinçtendi. Valere borusunu buraya çıkaramazlar, seni ahmak diye düşündü. Barthanes eğlenceye ölmüş kahramanları katmayı düşünmüyorsa. Gümüşle işli tear işlemeleri ve sarı bir ceket giymiş, harpının tellerini çekerek ve zaman zaman durup yüksek anlatımda nutuk çekerek odalar arasında gezinen bir şarkıcı bile vardı. Aşıklara küçümseyerek baktı ve onların olduğu odalarda pek oyalanmadı. Ama Rand onunla aşıklar arasında giysileri dışında pek bir fark göremedi. Birden Barthanes de orada belirivermiş, yanında yürümeye başlamıştı. Üniformalı bir hizmetkar hemen eğilerek gümüş tepsisini ona sundu. Barthanes kahverengi camdan bir kadeh içindeki şarabı aldı. Tepsiyi taşıyan hizmetkar önlerinde geri geri yürüyerek tepsiyi Rand'a ikram etti. Rand başını iki yana sallayınca da kalabalığın içine karıştı. Huzursuz bir haliniz var, dedi Barthanes şarabından bir yudum alarak. Yürümeyi severim. Rand, Verin'in tavsiyesine nasıl uyabileceğini merak etti ve kadının Emily'nin ziyareti hakkında söylediklerini hatırlayarak avluyu geçen kedinin duruşunu aldı. Bundan daha kibirli bir yürüyüş bilmiyordu. Barthanes'in ağzı sıklaştı ve Rand belki de Lord'un bu yürüyüşü fazla kibirli bulduğunu düşündü. Ama elindeki tek şey Verin'in tavsiyeleri olduğundan durmadı. Keskinliğini bir parça azaltmak için candan bir tavırla "Bu iyi bir parti. Pek çok dostunuz var. Bu kadar çok eğlendiriciyi de bir arada görmemiştim," dedi. "Pek çok," diye onayladı Barthanes. "Galderin'e sayılarını ve kim olduklarını söyleyebilirsin. Atlardan bazıları onu şaşırtabilir." Kralla asla tanışmadım, Lord Barthanes, ve tanışacağımı da sanmıyorum. Elbette o sinek kadar küçük köyde tesadüfen buluyor, bulunuyordunuz. O heykelin çıkarılması işine nezaret ediyor değildiniz. Büyük bir teşebbüs. Evet, Rand tekrar Verin'i düşünmeye, yalan söylediğini varsayan bir adamla nasıl konuşması gerektiği hakkında tavsiyeler vermiş olmasını dilemeye başlamıştı. Düşünmeden ekledi. Ne yaptığını bilmiyorsan efsaneler çağından kalan şeylerle uğraşmak tehlikelidir. Barthanes, Rand az önce çok derin bir laf etmiş gibi düşünceli bir tavırla şarabına baktı. Bu konuda Galderin'i desteklemediğinizi mi söylüyorsunuz? Size söyledim. Kralla asla tanışmadım. Evet, elbette. Andorluların büyük oyunu bu kadar iyi oynadığını bilmezdim. Carien'de onlardan fazla görmeyiz. Rand adama büyük oyunu oynamadığını öfkeyle söylemekten kendini alıkoymak için derin bir nefes aldı. Nehirde Andor'dan gelen tahıl yüklü pek çok mavna var.
Tacirler, onlar gibileri kim fark eder ki? Yapraklardaki kın kanatlı böcekleri ne kadar fark edersek onları da o kadar fark ederiz. Barthanes'in sesinde hem kın kanatlar hem de tacirlere karşı eşit bir hörgörü okunuyordu. Ama adam bir kez daha Rand bir şey ima etmiş gibi kaşlarını çattı. Bir Aes Sedai ile yolculuk eden pek çok adam yoktur. Muhafız olamayacak kadar genç görünüyorsunuz. Sanırım Verin Sedai'nin muhafızı Lord Ingtar, öyle değil mi? Bizler olduğumuzu söylediğimiz kişileriz, dedi Rand ve yüzünü buruşturdu. Ben hariç. Barthanes neredeyse açıktan açığa Rand'ın yüzünü inceliyordu. Genç, balıkçıl nişanlı bir kılıç taşımak için genç. Bir yaşımdan gül almadım, dedi otomatik olarak ve aynı anda söylediğine pişman oldu. Kendi kulağına aptalca gelmişti. Ama Verin ona aynı Amyrlin makamının yanındayken olduğu gibi davranmasını söylemişti. Ve bu da Lan'in ona verdiği yanıttı. Bir sınır boylu kılıcını aldığı günü isim yortusu olarak kabul ederdi. Demek öyle, bir Andorlu ancak sınır boylu tarafından eğitilmiş. Yoksa bir muhafız tarafından eğitilmiş mi demeliyim? Barthanes'in Rand'ı süzen gözleri kısıldı. Anladığım kadarıyla Mogres'in bir tek oğlu var. Duyduğum kadarıyla adı Gavni'ymiş. Aşağı yukarı aynı yaşta olsanız gerek. Onunla tanıştım, dedi Rand ihtiyatla. Bu gözler, bu saç. Andor kraliyet soyundan saçlarıyla gözlerinin neredeyse Aiel renklerinde olduğunu duymuştum. Zemin pürüzsüz, mermerlerle döşenmiş olmasına rağmen Rand tökezledi. Ben Aiel değilim, Lord Bantes. Kraliyet soyundan da değilim. Nasıl isterseniz, bana düşünecek çok fazla şey verdiniz. Tekrar konuştuğumuzda ortak bir zemin bulabileceğimize inanıyorum. Barthanes başıyla onayladıktan sonra kadehini kaldırarak ufak bir selam verdi. Sonra ceketinden bolca renkli şerit olan ak saçlı bir adamla konuşmak üzere döndü. Rand başını iki yana sallayıp sohbetlerden uzaklaşmak için yürümeye devam etti. Bir Cairhieninli Lord'la konuşmak yeterince kötü olmuştu. İki tanesiyle konuşma riskine atılmak istemiyordu. Barthanes en gelişigüzel laflarda bile derin anlamlar bulur gibiydi. Rand, Daes Daemar hakkında, nasıl oynadığı hakkında hiçbir fikri olmadığını anlayacak kadar bilgi edinmişti. Mat, Hurin, hemen bir şey bulun ki buradan çıkabilelim. Bu insanlar delirmiş. Sonra başka bir odaya girdi ve odanın ucundaki harpın tellerine dokunan ve büyük boru avından bir öykü okuyan aşık Thom Merlin'den başkası değildi. Rand olduğu yerde kala kaldı. Aşığın bakışları iki kez Rand'ın üzerinden geçmiş gibi görünse de aşık onu görmemiş gibiydi. Görünüşe göre Thom söylediklerinde kararlıydı. Temiz bir kopuş. Rand gitmek üzere arkasını döndü ama bir kadın zere, zarafetle önünde durdu ve yumuşak bileğinden danteller dökülen bir elini Rand'ın göğsüne koydu.
Kadının başı Rand'ın omzuna bile gelmiyordu. Ama bukleli, yüksek topuzu Rand'ın göz hizasına kadar çıkıyordu. Giysisinin yüksek yakası çenesinin altını dantelden fırfırlarla dolduruyor, çizgiler koyu mavi elbisenin önünün göğüs altında kalan kısımlarını kaplıyordu. Ben Alayne Kullander. Siz de meşhur Rand al'Thor'sunuz. Burası Barthanes'in malikanesi olduğuna göre sizinle ilk konuşma hakkı ona ait olsa gerek. Ama hepimiz hakkınızda duyduğumuz şeylerden büyülendik. Flüt çaldığınızı bile duydum. Bu doğru olabilir mi? Flüt çalarım. Nasıl? Kaldew'in ışık adına. Carien'de herkes her şeyi duyuyor. Bana izin verirseniz bazı dışarılıklı lordların müzik yaptığını duymuş ama buna hiç inanmamıştım. Flüt çalmanızı dinlemeyi çok isterim. Belki benimle havadan suna, sudan konuşursunuz. Barthanes sohbetinizi büyüleyici bulmuş gibiydi. Kocam günlerini kendi üzüm bağlarının ürünlerini tadarak geçirip beni çok yalnız bırakıyor. Hiç yanımda kalıp benimle konuşmuyor. Onu özlüyorsunuzdur herhalde, dedi Rand, kadının ve geniş eteklerinin yanında geçmeye çalışarak. Rand dünyadaki en komik şeyi söylemiş gibi kadın çınlayan bir kahkaha attı. Diğer bir kadın ikincinin yanına yaklaştı ve Rand'ın göğsüne bir el daha koydu. Bu kadının da üzerinde Alayne kadar çok çizgi vardı ve ikisi de aynı yaşta, nereden baksan Rand'dan on yaş büyüktüler. Onu kendine saklamayı mı düşünüyorsun Alayne? Gözleri hançerler savururken iki kadın birbirlerine gülümsediler. İkinci kadın gülümsemesini Rand'a çevirdi. Ben Belevare Os Osiel'in. Bütün Andorlular bu kadar uzun boylu mudur? Ve bu kadar yakışıklı. Rand genizini temizledi. Aa, bazıları benim kadar uzun boyludur. Beni affedin ama eğer siz Barthanes'le konuşurken gördüm. Galderin'i de tanı tanıyormuşsunuz. Bana sohbette gelmeniz gerek. Kocam güneydeki mülklerimizi ziyaret ediyor. Alayne ona bir meyhane fahişesi, bir meyhane fahişesi kadar inceliklisin diye tısladı. Ve hemen Rand'a gülümsedi. Onda zerafet namına hiçbir şey yok. Hiçbir erkek bu kadar kaba tavırlı bir kadından hoşlanmaz. Flütünüzü benim malikaneme getirin. Sohbet edelim. Belki bana da çalmayı öğretirsiniz. Aliene'nin zerafet olduğunu sandığı şey, dedi Bellavere tatlılıkla, cesaret eksikliğinden ibaret. Balıkçıl nişanlı bir kılıç taşıyan bir adam cesur olsa gerekir. O gerçekten balıkçıl nişanlı bir kılıç, değil mi? Rand geri çekilerek ondan uzaklaşmayı denedi. Bana müsaade ederseniz ben... Sırtı duvara dayanana kadar onu adım adım izlediler. Etekleri yan yana gelince önünde ikinci bir duvar oluşturuyordu.
Üçüncü bir kadın diğer ikisinin yanına sıkışıp eteğiyle bu duvara eklenince Rand sıçradı. Kadın onlardan da yaşlıydı ama onlar kadar güzeldi. Gözlerinin keskinliğini azaltmayan alaylı bir gülümsemesi vardı. Üzerinde Aleyne ve Belavere'nin bir buçuk misli çizgi vardı. Ufak reveranslar yapıp ona asık suratlarla dik dik baktılar. Bu iki örümcek sizi ağlarına mı dolamaya çalışıyor? Yaşça büyük olan kadın güldü. Çoğu zaman kendilerini başka birinin olduğundan daha sıkı dolarlar. Gelin benimle genç Andorlu. Size başınızı açacakları sorunları anlatayım. En başta benim düşünecek bir kocam yok. Kocalar her zaman sorun çıkarır. Rand, Aliye'nin başının üzerinden hiçbir alkış veya takdir işareti olmamasına rağmen eğilerek selam verdikten sonra doğrulan Tom'u göre, görebiliyordu. Aşık yüzünü buruşturarak bir hizmetkarın tepsisinden bir kadeh kaparak hizmetkarı şaşırttı. Rand kadınlara konuşmam gereken birini gördüm dedi ve kadınlardan sonuncusu koluna doğru uzanırken onu kapadıkları kutunun içinden zorla çıktı. Aşığın yanına seyirtirken üçü de arkasından baka kaldılar. Tom kadehin üzerinden ona baktıktan sonra büyük bir yudum daha aldı. Tom, temiz bir ayrılık demiştin. Bil- biliyorum ama o kadınlardan uzaklaşmam gerekiyordu. Tek konuşmak istedikleri kocalarının uzakta olduğuydu. Ama çoktan başka şeyler ima etmeye başlamışlardı. Tom'un şarabı boğazına kaçtı ve Rand sırtına vurdu. Çok hızlı içersen bir şey her zaman yanlış tarafa gider. Tom, Barthanes'le ya da belki Galderin'le entrika çevirdiğimi düşündüklerini san- sanıyorum. Ve öyle olmadığını söylesem bile bana inanmayacaklarını düşünüyorum. Sadece yanlarından ayrılmak için bir bahaneye ihtiyacım vardı. Tom bir parmak boğumuyla uzun bıyıklarını ovuşturdu ve odanın öte yanındaki üç kadına baktı. Hala bir arada durmuş, Rand da onu izliyorlardı. O üçünü tanıdım evlat. Verene Tabovarin tek başına sana her adamın hayatında bir kez alması gereken bir eğitimi verebilir. Adam bu eğitimden sağ çıkarsa tabii. Kocaları yüzünden endişeleniyorsun demek. Bunu sevdim evlat. Gözlerindeki ifade birden sertleşti. Bana Aes Sedai'lerden kurtulduğunu söylemiştin. Bu gece burada konuşulan iki konudan biri Andor Lordu'nun hiç yoktan, üstelik de yanında bir Aes Sedai ile birlikte ortaya çıkışı. Barthanes ve Galderin. Bu defa Beyaz Kule'nin seni kaynar kazana atmasına izin vermişsin. Daha dün geldi Tom. Boru güvende olur olmaz da onlardan yine kurtulacağım. Bunu yapmaya niyetliyim. Şu anda güvende değilmiş gibi konuşuyorsun, dedi Tom yavaşça. Daha önce böyle konuşmuyordun. Onu karanlık dostları çaldı Tom. Buraya getirdiler. Barthanes de onlardan biri.
Tom şarabını inceler gibi gözüktü. Ama onları dinleyecek kadar yakında kimsenin olmadığından emin olmak için çevreyi hızla kolaçan etti. Üç kadının dışında kendi aralarında sohbet edermiş gibi yapıp onları izleyen başkaları da vardı. Ama düğümlerden her biri diğerleriyle uzaklığını koruyordu. Yine de Tom alçak sesle konuştu. Doğru değilse söylemesi tehlikeli bir şey. Doğruysa da daha tehlikeli. Kararlı krallıktaki en güçlü adama karşı böyle bir itham. Boru onda mı diyorsun? Herhalde bir kez daha Beyaz Kule'nin işlerine karıştığından benim yardımımı istiyorsun. Hayır. Rand, aşık bunun nedenini bilmese de Tom'un haklı olduğunu karar vermişti. Başındaki dertlere başka kimseye katamazdı. O kadınlardan uzaklaşmak istedim. O kadar. Şaşıran aşık üfürerek bıyıklarını havalandırdı. İyi, evet, bu iyi. Sana son yardım ettiğimde topal kaldım. Sen de Tarvolo'nun iplerine dolanmaya razı olmuş görünüyorsun. Bu defa bu işten kendi başına sıyrılmak zorunda kalacaksın. Kendi kendisini ikna etmeye çalışıyormuş gibi bir hali vardı. Sıyrılacağım Tom, sıyrılacağım. Boru güvende olur ve Mat o kahrolası hançeri geri alır almaz. Mat, Hurin, neredesiniz? Bu düşünce bir çağrıymış gibi Hurin odada belirdi. Gözleri lordlarla leydilerin arasında onu arıyordu. Lordlarla leydiler onu görmedi bile. Hizmetkarlar gerekli olmadıkları sürece ortalıkta olmazdı. Lordum, size haber vermek üzere gönderildim. Hizmetkarınız düşüp dizini burktu. Ne kadar kötü olduğunu bil- bilmiyorum lordum. Rand bir an boş boş baktıktan sonra anladı. Tüm gözlerin üzerinde olduğunu unutmadan en yakın asillerin onu duyabileceği kadar yüksek sesle konuştu. Sakar ahmak, yürüme, yürümezse ne işime yarar ki? Herhalde gelip durumunun ne kadar ciddi olduğunu görmem gerekecek. Söylemesi gereken en doğru şey buymuş gibi görünüyordu. Hurin tekrar eğildiğinde rahatlamış gibiydi. Lordum nasıl isterse. Lordum beni izler mi? Lord rolünü çok iyi yapıyorsun, dedi Tom usulca. Ama şunu unutma. Karihenler Daes Damar'a oynuyor olabilir. Ama en başta büyük oyunu yaratan Beyaz Kule'ydi. Kendine dikkat et evlat. As asillere öfkeli bir bakış atarak boş kadehini yanından geçen bir hizmetkarın tepsisine bırakıp harpını tıngırdatarak uzaklaştı. Zevce mili ile İpek tacirini okumaya başladı. Rand kendini aptal gibi hissederek Hurin'e önden git dedi. Koklayıcı peşinden odayı terk ederken onu izleyen gözleri hissedebiliyordu.